Transfer bombası patladı. Beşiktaş'ın gözdesi Lorenzo Insigne için yeni bir teklif geldi ama sonuç şaşırttı. Merhaba futbol severler. Bugün sizlere transfer dünyasının en çok konuşulan isimlerinden biri olan Lorenzo Insigne'nin son durumunu aktarıyorum. Beşiktaş'ın sol kanat için hedeflediği İtalyan yıldız, son dakikalarda önemli bir gelişmeyle gündeme geldi. Raz İtalya'nın haberine göre Real Valladolid, Insigne'ye transfer teklifinde bulundu. Ancak 33 yaşındaki yıldız oyuncu, LaLiga'nın son sırasında yer alan takımın teklifini geri çevirdi. Peki bu durumda Beşiktaş'ın şansı artıyor mu? Lorenzo Insigne, Napoli'den sonra 2022'de TorontoFC'ye transfer olmuştu. MLS'de geçirdiği süre boyunca 63 maçta 18 gol ve 13 asistlik etkileyici bir performans sergiledi. Beşiktaş'ın bu tecrübeli oyuncuyu kadrosuna katmak için ne yapması gerekiyor? Transferin perde arkası, detaylar ve tüm gelişmeler burada. Eğer bu transfer haberleri ilginizi çekiyorsa, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beşiktaş Insigne'yi kadrosuna katabilir mi? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Hadi tıklayın ve transfer haberlerinin nabzını birlikte tutalım.